Evet, baba kız tenis turnuvası başladı.
Evet.
Hadi bakalım gösterin kendinizi. Ay Eslem Hira ne oldu?
Oo. <laughs> Harikasın yavrum.
Düştün mü?
Evet, biraz geç.
<laughs> Ama dizliklerim var, korur seni.
Evet. Hadi bakalım.
Hadi Esoş göster kendini.
Hoppa. Uh.
Aferin kızıma, vay.
Bir sıfır.
Evet. bir sıfır Eslem Hira önde.
Eslem önde.
<laughs>
Al bakalım.
Hadi Esoş. <laughs> Dışarı çıktı.
Evet, dışarıda.
Yandan dışarı çıktı. Eslem Hira iki sıfır. Evet. iki sıfır oldun. Puan sana geçti.
Yok, bir sıfır devam ediyoruz. Bu tarafa sayılıyor.
Ha tamam.
Evet, arkaya geldiği için. Ataş bu tarafa gel aşkım. At.
Hadi kızım.
At bebeği. Hoppa. Al bakalım. Al.
Hadi Esoş. Olmadı bu sefer. <laughs>
<laughs> Hadi aşkım. Heh. Geliyor.
Hadi.
<laughs>
<laughs>
At bakalım.
Eslem Hira. Hadi göster kendini. bir, iki, üç. <laughs> Olacak o kadar, bir şey olmaz.
At. Al bakalım. Vay.
Olsun.
Kurtardın mı?
Yavaş yavaş alışacak. Daha yeni yeni öğrenmeye başlıyor.
Evet. Yeni yeni öğreniyor.
Evet.
Ben eski profesyonellerden olduğum için.
<laughs>
At bakalım.
Sen topu babana at, baban sana atsın. Öyle güzel oluyor.
Evet. Ah, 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 up, uh. Up, up, up.
Hadi bakalım.
Geliyor. Geliyor Semra.
Hadi <laughs> gelsin artık.
Hoppa.
<laughs> Bir bir oldu değil mi?
Bir bir. Bu tarafa gel aşkım.
Eslem Hira belirliyor sayılar arkadaşlar.
Taşa yaklaşma. Taşa yaklaşma. Bu taraftan al. Gel. Geliyor. At aşkım. Bu taraf.
Kim üç oldu?
Bir bir daha, bir bir ya.
İyice karıştı arkadaşlar <laughs> tenis turnuvası.
Geliyor. Hoppa.
Eslem Hira nazar değdi sana. Ne oldu? Vuruyordun ne güzel.
Şöyle bu tarafa yaklaşma devamlı.
Ne oldu sana?
Bu tarafa, bu tarafa gel. Hadi gel.
Dikene dikkat et, gülün dikenlerine.
Bu dikene niye giriyor? Şimdi ön tarafa gelir misin aşkım? Sen ön tarafa. Tamam aşkım.
Hı.
Ha orada. Ha, bu, bu taraftan. Bu tarafa gel aşkım, bu tarafa. Öne gel. Ha, at şimdi.
Heh, şimdi at.
Evet, geliyor. Uy.
<laughs> Ağaçta kaldı top arkadaşlar. Aldın mı? Heh.
Aldım. Al bakalım.
Arkadaşlar bizimki normal. Bu bahçe tenisi. Normal tenis değil. Bahçede oynanan tenis bu kadar olur yani, değil mi?
Evet. Al aşkım.
Hadi bakalım Esoş. Aferin sana. Nereye gitti? <laughs> Ben de bu tarafa geldi sandım. Geri arkaya gitmiş.
<laughs> Hadi kızım.
Bu bu bu.
Hadi, hadi.
Geliyor şimdi Esoş.
Esas.
Geldi.
Benim benim profesyonel Esas.
Oy.
iki bir.
Benim adım profesyonel Esas.
Evet, sen adı profesyonel Esoş.
Profesyonel Eslem Hira.
Geliyor. Ay, ben atamadım aşkım. At.
Evet, aferin sana. Ha, öyle atacaksın işte annem. Bravo.
Dur.
At aşkım. Hadi hadi Eslem oyna kızım.
At Eslem Hira sen.
Hadi abi. Hadi.
Hop, bir, aferin sana.
Uh, uh.
Bayağı hızlı attı Yücel.
üç bir.
Harikaydın.
Eslem çok iyi vurdun ha.
Vallahi öyle vuracaksın işte.
Aferin sana. Şimdi geliyor.
Açıldı es- arkadaşlar Eslem Hira.
Hadi.
Of. Güzel. Bak bu tarafa.
Bak aşkım. Geliyor. Hoppa. Al.
Olsun. Olacak öyle bazen.
At bakalım.
<laughs>
Şimdi sana
Geliyor.
Mola verdikten sonra tekrar başladık.
Evet.
Hadi bakalım Eslem Hira.
Al bakalım.
Aferin kızıma.
Vur, vur da.
Vur.
<laughs>
<laughs>
Bundan daha iyi.
üç iki.
Evet.
Kim üç?
Eslem Hira üç iki yeniyor.
Ya bu Eslem Hira da her şeyde yeniyor kızım ya.
At bakalım. Wow. Oh, oh.
Aferin kızıma. Heh. Hadi. Ah, aferin sana Eslem Hira. Bravo.
dört iki. Al bakalım. Oo.
Aslında biliyordum.
Evet.
Çok yakında ama şöyle ben hemen çok yakın.
Evet aşkım. At bakalım, burası zor. Hadi bakalım.
Hadi.
Hoppa.
Yücel zaten çok sektirmiyor. Ben direkt vuracaksın.
Evet, aynen öyle. At Eslem Hira.
Hadi kızım.
At aşkım. Ay.
Ah, olmadı. Fileye geçmedi Eslem Hira.
<laughs>
<laughs> Olur bazen öyle.
At bakalım.
<laughs> Olacak annem, olacak.
Sabır olmak her zaman önemli.
Evet, sabırlı olmak önemlidir.
At.
Bugün hava çok güzel değil mi?
Evet.
Tenis oynamak
Oh, geliyor Eslem Hira.
Hadi yakala.
Al bakalım.
Kenara gitti.
Benim hatamdan oldu.
dirseğimi
Benim hatamdan oldu aşkım.
Anneciğim böyle elinle, elinle havaya atıyorsun, öyle vuruyorsun.
At bakalım.
Evet. Olacak arkadaşlar, olacak, öğrenci. Ha?
Oo.
Güzel oldu ama havadan gelmedi.
Geliyor.
Olsun.
Al bakalım.
Hadi. Ay.
Haydi.
At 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 at.
Hep at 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 at.
At bakalım.
Olsun, olacak anneciğim.
Geliyor.
Hadi karşıla. Aferin kızıma.
Gözümü kapattım şu an.
Çok güzeldi.
Daha geliyor.
Bravo. Hadi. Aferin kızıma.
Oo.
<laughs> Bravo.
beş iki.
Harikasın. Eslem Hira sen beş, baban iki.
Evet.
Hoppa.
Hadi. Uf.
Oy oy.
Neyse olsun.
Evet.
Bunu da ben hemen yapacağım.
At hadi.
Geri geldi sana top <laughs> Eslem Hira.
Önde top aşkım.
Top önünde.
<laughs>
<laughs>
At bakalım.
Olsun.
Bu kadar olacak.
Tabii ki olacak o kadar.
Geliyor. Benim hatamdan ben iyi atamadım.
Evet.
Atan senin.
Geliyor. Şimdi yüksek oldu. Hadi bakalım.
<laughs> Hiç hep senin hatan. Kızımın yani yetişememesi değil. Olacak annem, bir şey olmaz. Arkadaşlar şu an öğrenme aşamasında olacak o kadar.
Vur.
Yerden de vurabiliriz yani.
Geliyor.
Değil mi? Değil mi Eslem Hira? Yerden bile vurabiliriz.
Evet. Al Eslemira.
Evet. Kendi kendine.
Hadi Eslem Hira.
Oo.
Güzeldi.
Geliyor. Ay olmadı.
Hadi. Olsun.
Şimdi sen vur bakalım. At. Al bakalım. Ay yanlış attım ben, pardon.
Olsun ama yetişmen gerekiyor Eslem Hira. Gelen topları her yerden karşılaman gerekiyor.
Önemli olan her zaman kazanmak ve
Evet.
Evet kazanmak. Hadi bakalım.
kaybetmek.
Hadi bekliyorum seni. Şşt, Eslemira.
Kazanmak da var, kaybetmek de var değil mi?
O zamana kadar ben çok yaptım.
Ah.
Hadi.
Eh.
Olsun.
İçeriden gitti.
Çok da centilmen. Kazanmak da var, kaybetmek de var diyor.
Hadi bakalım.
Önemli olan sabır olmak ve dinlenmek.
Sabırlı olmak, evet.
At. Haydi bakalım.
Tekrar mola verdik arkadaşlar. Tekrar devam. Hadi bakalım. Bu son tur.
At bakalım. Evet.
Burada kazanan kazanacak artık Eslem Hira.
Evet.
Aferin. Hadi. Poşet de uçuyor. <laughs> Arkadaşlar video poşet girdi havadan. <laughs>
Babamı takın.
Çöpe attık tabii onu.
Hadi bakalım.
Yastık duayı aldı.
Hadi bakalım.
Oh.
Olsun, olacak o kadar.
At bakalım.
Ah.
Oo.
Eslem Hira bana, bana geldi. Bayağı hızlı vurdun.
Al.
Hadi kızım. Olsun, olacak o kadar.
At aşkım. Vay. Uy.
Bravo.
Evet. Geliyor.
Hadi. <laughs>
Beş dört.
Baban arkadan attı ya, o yüzden göremedin.
Şekil yaptım.
Şimdi seni yeneceğim.
Şimdi beni yen. Hadi bakalım.
Hadi yen kızım.
<laughs>
<laughs> Nereye atıyorsun?
At bakalım.
Anneciğim havaya atıyorsun, ondan sonra tamam mı? Vurmaya çalışıyorsun.
Geliyor.
Tamam.
Hadi iyi bak, topun geldiği yere bak. Aferin sana.
Oo.
Kayayı kurtardım.
Bravo.
Aferin sana, kaleye kurtardın aşkım.
Ama bu ağaç kaya. <laughs>
<laughs> Geliyor.
Gerçek kaya olmadığı için.
Hadi ata bitiriyor, tamam mı?
Tamam. Oy oy.
Al bakalım. Vay. Hadi bakalım. Eslem Hira oyna bakayım aşkım. Oy.
Hadi kızım. Hadi bebeğim.
İzleyenler.
Hadi.
Sen.
Geliyor. İyi karşıla, tamam mı?
Hadi. Aferin sana.
Hadi bir daha geliyor.
Bravo. Son tur, hadi bakalım.
Oo.
Bravo, kazandı. Bravo Eslem Hira, kazandın.
Evet.
Bravo.
Tebrikler.
Hadi koş koş koş. Tebrik ederim.
Tebrikler.
Tebrik ederim. Tamam mı? Evet, çok güzel bir maçtı.
Bir dahaki turnuvada görüşmek üzere diyelim.
Bir daha turnuvada görüşeceğiz. Hadi bakalım.
Evet, hoşça kalın. Sizi seviyoruz.
Bay bay.